Elazığ'da kuraklık nedeniyle suların çekildiği Keban Baraj Gölü sahasında 3 yıldır tarım yapan çiftçinin korktuğu bu yıl başlarına geldi. Son bir ayda etkili olan yağışlar sonrası barajın debisi yükselince binlerce dönüm ekili alan su altında kaldı. Elazığ'da son 3 yıldaki kuraklık sonucu Keban Baraj Gölü sahasında binlerce dönüm arazi ortaya çıkmış, çiftçiler de burada tarıma başlamıştı. Her sene suyun yükselme ihtimaline rağmen risk alarak bu arazilere eken çiftçiler bu yılda aynısını yaptı. Kurak geçen kış aylarına karşın son bir ayda neredeyse her gün yağmur yağdı. Durum böyle olunca baraj debisi hızla yükseldi ve binlerce dönüm ekili alan su altında kaldı. Su seviyesi her gün biraz daha yükselirken diğer ekili alanlarında sular altında kalabileceği bildirildi.
Buraları hep biz buğday ektik. Arpa köylü olarak buğdayımızı ektik. O zamanlar kuraklıktı ama şimdi gördüğünüz gibi en az 150-200 metre yukarıya doğru baraj yükseldi. Ki aşırı yağmurlarda yaklaşık bir aydır yoğun bir yağmur olması barajların yükselmesine sebep oldu. Ha, bu da bizim için hem iyi hem kötü. Tabii bir bize bağlı diye. Bizim kötü yanımız da işte ektiğimiz ürünümüz suyun altında kaldı ama ne oldu? Ülkemiz bol bir bereket, barajlarımız doldu. Yani iyi yanı o. Kötü <laughs> yanı da bizim işte o zamanlarda söylemiştik, işte bir riske girmiştik. Bu. Yani şu anda çok mutluyuz yani bu konuda. Hem hüzünlü hem mutlu.
Her sene risk alarak baraj sahasında tarım yaptıklarını dile getiren Yolüstü köyü sakinleri bu yıl ekinlerin sular altında kaldığını ve yapacak bir şeylerinin olmadığını söyledi.
Seneden beri, 3-4 seneden beri kuraklık gittiğinden dolayı köylü vatandaş bu sene ekin ekti. Ekin ektikten sonra bu son yağışlarla birlikte ekinler sular altında kaldı. Yapacak bir şey yok, mağdur durumda ama ne yapsın? Ektiler, ekenler zararını çekecek. Tabii göze alarak ektiler.
Sonuçta köyümüzde en son 2020 yılında barajımız gelmişti. 2020 yılından beri yağışlardan dolayı barajımız gelmiyordu. Ama çok şükür bu yıl yağışlarımız iyi. Barajımız da her gün şişiyor. Yani daha geçen hafta şu otların olduğu yerdeydi. İşte bu hafta buraya doğru geliyor. Günlük hemen hemen 20 santim falan şişiyor. İnşallah böyle giderse barajımız bu sene de son koduna vurur. Yani burada köylülerimizin biraz sıkıntısı oldu. Baraj gelmediğinden dolayı şu gördüğünüz suyun altında kalan bütün alanlar ekiliydi. Ve sonuçta ekinler gitti. Risk alındı. Riskin sonucu böyle oldu. Can sağ olsun. Ama çok şükür bereket iyidir. Ekindense bereket her zaman iyidir. Yeraltı sularımız da arttı. Kuyularımızdaki sularımız arttı. İnşallah bundan sonra her yıl böyle barajımıza kavuşuruz.
Öte yandan yaklaşık 3 ay önce drone'la aynı yerden çekilen görüntüler barajın nedenli yükseldiğini de gözler önüne serdi.